Şimdi insanın diyelim ki dört tane e, zeminde duyguları geziniyor sürekli olarak. Bunlardan bir tanesi başarı zemini. Bir tanesi huzur zemini diyelim. Bir tanesi de anksiyete zemini ve depresyon zemini diyelim. Şimdi anksiyete zemininde çok fazla zaman geçiren insanlar üzerine bugün konuşmak istiyorum. Anksiyete öyle bir şey ki e, tetiklendiği zaman tetiklenme sebebi gelecek kaygısıyla ilgili oluyor. Depresyon da geçmişle ilgili düşünceler üzerine. Genelde depresyona girenler e, veya o zeminde çok fazla çalışmış olan kişiler, o zeminde çok fazla alt kimlik biriktirmiş olan kişiler, e, sabah saatlerinde geçmişi düşünerek çok uyanıyorlar. E, anksiyete de gece ertesi günün planını yapmak için çok devreye girebiliyor. Anksiyetik insanların e, aslında çok fazla depresif insanlara da dönüştüklerini görebiliriz. Ama bazı kişiler var ki ağırlıklı olarak e, başarı ile anksiyete arasında e, pimpon gibi gidip geliyorlar ve bazı insanlar da anksiyete ile depresyon arasında çok gidip geliyorlar. E, tabii bir de huzur karesi var diyelim. Buraya da düşebiliyor insanlar. E, ki e, zaten anksiyetenin esas çıkış kapısı da huzurdur, anda kalmaktır. Ama anksiyetik yapılar neden anksiyetik yapılar haline geliyor? Çünkü genel zihin e, ör, örüntüsü kontrol etme çabası üzerine kurulu. Kontrol edemiyorsa e, problem oluyor ve genelde de ben kontrol edemiyorum e, yanlış kök inancı üzerinden kodlanıyor anksiyete. Şimdi içeriye, e, içerideki çocuk, yani ta çocuk kimliğin e, bunu kodlamış olmalı. Çünkü çocuk anksiyete zeminine ait bir anneyle bir babayla büyüdüyse o zeminde düşünmeyi çok e, çalıştırmış oluyor. Kaygılı düşünüyor ve diyor ki yarın yağmur yağacak, yağarsa ne yapacağım? Yani ya yağmur yağarsa, ya öyle olursa, ya böyle olursa. Bunun yerine e, içerideki çocuğa şu şekilde düşünmeyi öğretmek gerekiyor. Yarın yağmur yağabilir ve bu seni etkilemeyecek. Kaygıyı yenmenin başka yolu yok. Bir. İkincisi, e, ümitsizliğe kapılmaya gerek yok. Sen ümidin kendisisin, sen sevginin kendisisin. Sorunu fırsata dönüştürebilirsin.
Depresyon zeminindeki kişi geçmişte çok kötü şeyler oldu. Bak işte gelecekte de yine böyle olacak. İyi ne yapalım, ben zaten hiçbir şeyin iyisine layık değilim deyip otururken. Anksiyete zeminindeki kişi de diyor ki dün böyle olmuştu ve yarın yine böyle olacak. Eyvah, yarın böyle olursa ben ne yapacağım? Ya e, şöyle olursa ya sorun çıkarsa mantığı. Oysa ki sorun hayatta her zaman çıkabilir. Burada mantığı değiştirmek önemli. Sorun çıkabilir ama sorunu fırsata dönüştürebilirsin deyip içerideki çocuğa mantalitesini değiştirip başarı zeminine taşımaya çalışıyoruz. Kaygı zemininden başarı zeminine taşımaya çalışıyoruz çocuğu, en yakın zemin olan. Artı e, tabii ki huzur en iyi gelen şeydir anksiyeteye. Yani anksiyetenin mantığı ya sorun çıkarsa, oysa ki henüz daha çıkmamış olan sorunu düşünme şekli bu olmamalı. Analitik e, bakış açısı bu değil. Analitik bakış açısı şu: sorun çıkabilir. Daha önce de çıktı, yine çıkabilir ve biz bu sorunu nasıl fırsata dönüştürürüz? Ya da sorun çıkarsa nasıl çözüm getirebiliriz? Nasıl çözüm getirebiliriz? E, içerideki çocuğa öğretmek gerekiyor. Onun için de ilk planda yarın sorun çıksa bile bu seni etkilemeyecek mantığını kazandırmak lazım çocuğa. Sen çıkan sorundan etkilenmeyeceksin. Peki ne yapacağım? Sen sorunu fırsata dönüştüreceksin. Bitti. Çocuk bunu anlarsa o zaman mantalitesi değişiyor.